Neye baktık? Dışarıdan sesler geliyor değil mi annem? Ha? Dışarıdan sesler mi geliyor? Ha? Makbuşumuz da burada. Hı hı. Şey, adı ne onun, koltuğu güzel tırmaladı. Ondan sonra da oraya kuruldu. Hı hı. Nerede eylem yapıyorsa orada benim o e, kızım. Tabii. Hı hı. Bak. Koltuğu güzel tırmaladık. Dedi ben dedi burada dedi biraz dedi e, zaman geçireyim dedi. Ondan sonra burada bir uyuklama faslı var. Hı hı. Evet. E, Fırıldak sen ne yapıyorsun? Ben sabahleyin sana minnoş sokağı açtım. Değil mi? Anne baba e, çay içerken, sabah çayı içerken onlar da yanlarımızda. Ondan sonra e, Makbule o gördüğünüz yerde e, oturdu. Fırıldak da benim yanımda oturdu. Öyle bir şey yaptık. Biz kalkınca da ayaklandı Fırıldak. Ha? Öyle akşama kadar orada oturulmaz ki. Bak babayla anne orada oturdu biraz önce. Akşama kadar orada oturamayız ki anneciğim. Ha? Tabii. Ondan sonra ben ne şey yapacağım? Ben ne yapacağım ondan sonra? İşler kalırsa evin belirli işleri var, rutin işleri var. Değil mi? Tipe bak.
Duymadan ben hemen açıyorum kapıyı, pardon.
Kargo gelmiş. <laughs> Fırıldağın duruşuna bakın kargo gelince. Ay kaçışa bak. Hiç istemez, gördünüz değil mi? Hiç istemez kimseyi. Kimse gelsin. Heh, anne bak kaçışa bakın, kaçışa. Heh, ne oldu annem? Oraya mı saklandın? Ha, saklan anneciğim. Heh. Kargocu margocu bize kimse gelmesin. Olmaz ki anneciğim, ben, ben nasıl sosyal, biz nasıl sosyalleşeceğiz? Ha? Duruşa bak. Gitti kargocu. Aldı baba kargoyu. Bu sefer bana geldi kargo. Hep size mi gelecek? Tabii hep size mi gelecek kargo? Bu sefer de bana gelsin. Hmm. Heh, çık bakayım. Git bakayım ne varmış. Kime gelmiş kargo? Git bakalım. Ha. Hmm. Evet. Evet, rahatladık. Rahatladık. Gider bir bakar aynı şey yaptığınız, e, biraz önce yaptığı gibi. Şöyle bir kafasını uzatır, ondan sonra geri kaçar. Bakıyor yabancı. Ha, bakıyor bak ne var acaba, ne var size yok. Bu sefer anneye. Ha, anne cici aldı. Hı hı. <laughs> Dün e, bir, bir, internet üzerinden birkaç sipariş verdim. Dün verdim. Bugün hepsi, bugün e, bir sabahleyin bir kargo sabah geldi. Ondan sonra şimdi bir tane bir tane de yolda var. Yani e, dün verdim, bugün hepsi geldi maşallah. Dün kargoya verdiler. Bazen de böyle oluyor. Hepsi bir arada. Üçü bir arada. Değil mi anneciğim? Üçü bir arada oldu. Gel bakayım. Hadi bakalım, çık bakalım bir. Bir çık bakalım tekrar. Tekrar açtım ama güzel hava bugün yine. Tabii. Açacağım çocuğuma. Ha. Evet. Kokla anneciğim, kokla. Hı hı. Hı. Evet. Çok güzelmiş be. Bakın havaya. Hava soğuk değil. Hoppadik. Hoppidik yaptı. Bahar ablasının deyimiyle hoppidik yaptı. <laughs> Evet. Tipe bak. Tipe gelin tipe. Tipe gelin tipe. Ha. Ha. Sen kargodan kaçtın mı ya? Sen alışamadın mı hala Fırıldak bizim eve gelen kargolara? Ha? Bizim eve gelen kargolara alışamadın mı anneciğim ya? Ha? Evet. Alışman lazım. Heh. Koklamayı sabah koklamadın mı? Tekrar tekrar kokluyorsun. Ha? Bu ne biçim laf? Koklamayacak mı benim çocuğum? Tabii. Anne ya bırak ya, bir koklayalım havamızı ya. Havamızı bulalım ya. Tabii canım. Bul havanı. Tabii. Oh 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 oh. Surata bakın surata. Aha. Ha? Ben senden ne zamandan beri yanak almadım he. Alayım mı bir yanak? Ay bu yanağı yerim ben. Ha, bu yanağı yerim ben. Ha? Bu yanak alınmaz mı be? Tombilik. Tombilik. Ha, tombilik. <laughs> Heh. Evet. Evet, şeyler bozulmuş. Rüzgar var birazcık. Örtüleri düzeltelim. Evet. Düzelttik örtüleri. Yine geldik çocuğumun başına. Evet. Evet geldik. Bakın rüzgarı anlarsınız. Nasıl uçuşuyor bakın bakın tüyler. Evet. <laughs> Lodos var.
Evet. Seni böyle bırakıyorum Fırıldak. Sen kokla havayı, ciğerlerine çek, tamam mı? Mis gibi havayı. Evet. Ben de bir Makbuş'a bakayım. Kız Makbuş. Kız Makbuş. Kız Makbuş. Bu ne biçim yatış he? Bu ne, ne biçim yatış he? Oldu mu şimdi? Ha, oldu mu şimdi yar? Oldu mu şimdi? Oldu mu yar? He? Oldu mu? He? Sen yine mi uyuyorsun? Sen yine mi uyuyorsun diyorum sana. Ha? Bak göz açamıyor, göz açamıyor, göz açamıyor. Oh. Bal, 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 bal. Bal, açık açtı. Evet. Esne, esnedik de bırak beni anne, uykum var diyor. Kızım ne zamana kadar uyuyacaksın sen? Ömür boyunca, boyunca uyuyacak mısın sen? He? yirmi üç saat uyuyorsun ya günde. He? Günde yirmi üç saat uykun var senin. Bir saatinde mama yiyorsun. He? Kendini sevdiriyorsun. Bir iki pati atıyorsun bir şeylere. He? Ne yapacağız biz seni? yirmi üç saat dile kolay. Ömrünü uyuya, uyuyarak geçiren bir hatun. He? He? Bu ne? Bakın bakın şu, şu, şu kolun şeyine bakın. Kaslara bakın. Heh, hop bitik yaptı. Hop biti yaptık. Evet. Heh. Benden kaçıyor. Benden kaçıyor. Azıcık senin gözünü açık görelim yani. Olmaz ki böyle. Ha? Biz ne yapacağız seni böyle? Ha? Tipe bak. Ha. Kargo geldi kimin neyine? He? Farkında bile değil uykudan. Fırıldak bir hareket yaptı en azından. He? Bir korkusunu belli etti, kaçtı, istemediğini belli bir tepki gösterdi. Sen? Sen ne yapacaksın? He? Gelen gelsin, giden gitsin. Benim umurumda değil. He? Olur mu öyle? Olmaz ama öyle. Öyle olmaz. Tepkisiz olmanı istemiyorum ben. Ha? Azıcık tepkili olsana. Ha? Bal kızım. Ha? Kaymak kızım, kaymak. Ha? Bal balkonda, kaymak burada. Ha? İkisine de ben bal diyorum, kaymak diyorum. Oh, balla kaymağı bir arada çok severim zaten.
Ben bunları da dolayısıyla çok seviyorum. Hı hı. En sevdiğim şeylerin ismini koyuyorum ben bunlara. Hı hı. Senden ben yanak aldım mı? Ne zamandan beri senden de almadım. Bu tombik yanaklardan. Yanak aldım mı hiç ben? Ha? Ha? Yanak aldım. Bir kere daha alabilir miyim o yanaktan? Ha? O yanaktan bir tane daha alabilir miyim? Ha? Alacağım. O yanaktan bir tane daha yanaktan almak istiyorum ben. Evet. Evet. O yanaktan alındı, tombalak yanaktan. Evet. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs>